Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar küçük bir kutu açılımı yapacağız. Yanımda Elif var. Hoş geldin Elif.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi video için kendimi hazırladım. Bayağı bir 6000 civarı kupadan geliştim ve bir mega kutumuz var. Bir dahaki videoda büyük ihtimalle yine mega kutu açacağız. Ve arkadaşlar Emz, Bibi, Piper ve Sprout çıktı arkadaşlar. Bayağı bir geliştim. Yalnız Sprout çok da hoşuma gitmedi. Arkadaşlar bir de küçük küçük 2-3 tane challenge da yapacağız bu videoda. Destansı olarak sadece bir kaldı çıkartmadığım. Onun dışında gizemli ve efsaneviler hala duruyor. Büyük ihtimalle aksesuar çıkacak. B de çıkabilir. Efsanevi beklemiyorum tabii ki. Gizemli de çıkabilir ama hepsinin çıkma ihtimali çok düşük. Mega kutudan belki çıkar. Hızlıca açacağım. Evet, dediğim gibi Suplex desteği çıktı El Primo'ya. Çok şaşırmadım buna. Bekliyordum çünkü. Bir karakter çıksa ama çok mutlu olurum. Bea çok istediğim bir karakter. Piper'la Bea'yi çünkü bayağı zor alıyorum ben.
Allah'ım inşallah bir çıkar. Amin.
Ne yavaş çıktım. Aynen Elif. Arkadaşlar bu arada herkesin Ramazan bayramı kutlu olsun. Oruç tutuyorsunuzdur umarım. Tamam, büyük kutudan da aslında beklemiyorum. Bu arada arkadaşlar yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Büyük kutudan karakter çıkacağını nasıl anlarız? Ben hala bilmiyorum. Bu arada sanki orada bir şey çıkacaktı. Şey çıktı, bir dakika. Oo, kaç tane yükseltme geldi? 2 tane. Neyse ben Sprout'u yükselteceğim. Lütfen bir şey çıksın. Çok istiyorum.
Allah'ım inşallah karakter çıkar. Bir çıkar.
Aynen bir çıksın yani hiç olmazsa.
Amin.
Daha yeni ama Sprout çıktı. Ya of, neden ya? Yalnız ne çok yükseltme çıktı. 12 elmas çıktı. Zaten 1000 kupa sonra 10.000 kupaya geleceğiz. Neyse şu El Primo'yu deneyeceğim. Daryl'ı yükseltebiliyor muyuz? Oha! Bayağı para çıkmış. Bir dakika şunu merak ediyorum. Ha evet, fırlatıyordu değil mi? Tamam. Elif sen istersen ne seç? Sen neyse Nita kalsın. Hadi başlayalım mı?
Tamam.
Başla. Hazır.
Oturarak yapayım.
Hazır ver.
Tamam. Ve Verdim.
Şimdi şu önce suplex desteğini deneyeceğim. Sonra bu haritayı hiç sevmiyorum. Burada pusmak ama güzel olur. Elif diğer kutuları aç. Ha, onu aç. Adam geliyor ama kaç sonra. Gel gel. Hiç gitme ya da. Gel. Şu suplex desteğini adamın yakınında yapabiliyoruz değil mi? Gitme gitme. Gitme arkadakiler o sıkıştık biz burada. Gel Elif, aradan sıyrılacağız. Yoksa öleceğiz. Kaç kaç. O seni alır. Aldı zaten.
Aldım.
Ya suplex desteğini denemek istiyorum. Seni ben alırım. Güzel çaldım. Ey, onun ultisi var. Ey, ikisinin de ultisi var bunları. Biz bunları nasıl alacağız?
Ben ölebilirim. Ay, şarjım azalabilir. Yani
Tamam. Şunu al. Attım. Nasıl attım ama? Allah, öleceğim. Öldü ama çaldı benim loot'u. Şunu sıkıştıracağız. Adamlarla işbirliği yapmayacağım ya da. Hayır hayır hayır, bana atma. Çok güzel. Fena.
o sırada.
Bak oradan güzel bir loot. Hadi şu ölsün. Öl ah be. Zaten ölmeni bekliyorum seni. Kaç kaç kaç. 1500 nasıl vuruyor bu karakter? Elif sen git istersen adama. Yoksa... Hayır, ne yaptım ben? Eyvah. Bu bana niye gelir ki ya? Sen git. Hayır. Hayır. Ah.
Abi.
Lütfen sıkıştırma. Lütfen sıkıştırma. Elif at ona. Helalsin. Şunu şöyle bir almak istiyorum. At şunu. Elif vur ona, vur ona, vur. Senin zaten gücün yoktu. Öleceğim ben GG gibi. Çok güzel öldüm. Ne yaptım ben ya? Uf! Çok iyi aldım da. Bu suplex desteği hasar veriyor mu?
Abi fark ettin mi? Sadece tek oynayınca daha güzel.
Daha güzel değil, daha zor.
Ben öyle fark ediyorum.
Şimdi şöyle bir challenge'ımızı yapacağız.
Yine tam 4 oldu.
Arkadaşlar büyük ihtimalle bir dahaki videoda şunu bu arada yükselteceğim, yoksa bununla oynayamayacağız. Heh, 1200 tamam. Bir dahaki videoda büyük ihtimalle Tick, Sprout ve Piper'ı veya onlardan en az iki tanesine 15 rütbe yapmak istiyorum. Çünkü iki tanesini 15 rütbe yaparsak zaten marketten mega kutu alabileceğiz. Şu anda tabii ki mega kutu yok. Olsa zaten eyvallah. Elif.
Ne seçeceksin challenge için? <clears throat>
Ya Nita çok kötüymüş.
Ben ne seçeceğim biliyor musun?
En güçlüsü
Ben 8 bit seçiyorum. Seç hadi.
Ben üçlülerden
Shelly seç. Shelly ne oğlum? Shelly. Shelly seç Shelly. Çok düşünüyorsun. Hadi hazır ver. <clears throat> Bak adamlardan falan hiç güç almayacağız. Kutu kırmayacağız zaten. Adamlar da çok bulaşmayacağız. Arkadaşlar challenge'ımız sıfır yükle win almak. Maç kazanmaya çalışacağız. Kutuları kırmana gerek yok Elif. Zaten kırmayacağız. Gerek yok mu? Şu B'yi alalım. Yoksa o bizi... Allah!
Allah kırıldı.
8 bit. Önemli olan kırman değil. Önemli olan... Ya o cin AFK'ydı.
O onu öldürsün.
Gitme tamam mı? Kutulara falan şey yapma. Kaç kaç. O bizi alır Elif. Elif sakın kutu falan kırma. Kaç kaç, arada kaynayacağız. Eyvah. Hayır, bu çok zor bir challenge ya. Ben bunu yapamam. İmkanı yok. İmkanı yok bunun. Ben yapamam. -4 yedik. Şimdiki
5 kişi vardı.
sıradaki challenge'ımız. Arkadaşlar bu challenge'ımız en az 10 yük yapıp ikinci olma. Yani son adama kadar gelip öleceğiz. Elif hazır ver. Başlayalım. Yalnız ben 8 biti seçmeyeyim diyecektim. Neyse bir dahakine Daryl ya da Tank seçeceğim bir dahaki. Şimdi
Aha.
bulabildiğin kadar kutu bul Elif. Bul bul bul. Kır onu. Senin Jessie çok güçsüz. Onu bir Allah. O bizi alır ya. Helalsin. Oo, gel gel. Nereye? Ya bunlar bizi alır. Biz buraya bulaşmayalım ya. Gel. Bunlar bizi çok rahat alır. Pussak mı? Ama pusarak da eyvah. Ultisi var. Niye bu kadar zor oldu ya? Ben bunu 8 bit şeyle Rico'yla takım arkadaşı sanıyordum. Elif vur onu.
Vur vur vur. Helal, vur vur vur. Tamam. Vur şimdi şuna. Vur Elif ona. Arkadaşı canlanmasın. Boş yere zorluk çıkartacak bize o. Ey, ikinci olamayacağız bence. Onu al. Helalsin. Hayır. Hayır. Ya ne yaptık ya? İki yük. Bu challenge da başarısız. Elif öl öl. Ya da öldürmeye çalış diyecektim. Keşke en azından birinci olsaydık. Bu challenge da başarısız.
Ama en azından ikinci oldu.
Ya ikinci olmamız normal zaten.
Hep ikinci.
Arkadaşlar son challenge'ımız bir dakikadan az sürede maçı kazanmaya çalışacağız. Ben Emz seçtim çünkü Emz benim en iyi kullandığım karakterlerden biri. Tabi daha öyle yani çok yakın bir sürede çıkmadı. Elif direkt hazır ver. Süreye bakıyorum. Şimdi biz hareket etmeye başlayınca süre başlıyor. Tamam, 38, 39, 40. 11.40 dakikamızda. Elif. Gördüğümüz adamı vuracağız. Mesela şunları alır mıyız? Alırız. Elif git yanına. Şu Shelly'yi öldürmelisin mesela sen. Aa, kaç kaç, hayır hayır. Dur. Alamayacağız büyük ihtimalle. Adamın adı Bibi. Kendisi şey, bu adamlara çok sinir olurum. Ya gelin gelin. Maçı kazanmaya çalışıyoruz şurada. Seni ben alırım ki ya. Alamazmışım pardon. Nereye alıyorum? Nereye alıyorum derken öldüm. Elif kaç. Sakın gitme. Bu challenge da büyük ihtimalle başarısız. Birini başarsaydık. Neden bu adamlar bu kadar agresif oynuyor? Elif hadi 3, 2, 1, yapamadık. 10 saniyede maçı kazanacağız. Yok ya. En azından eksi yemeyelim. Eksi yemek istemiyorum. Ultisini almış adam. Oha, bunlar takım mı? Şaka. Arkadaşlar maalesef son challenge da başarısız. Arkadaşlar bugünkü videomuz burada sona erdi. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. İyi bayramlar. Hoşça kalın.